Herkese merhaba. Bugün Flydigi Apex dört cihazımızın ayarlarını size göstereceğim. Öncelikle cihazımızın Bluetooth'unu açıp Flydigi Apex oyun konsolumuzu eşleştiriyoruz. Eşleştirdikten sonra Google Play Store'a girip Flydigi Game Center'ı indiriyoruz. İndirdikten sonra oyun konsolumuzu açtıktan sonra otomatikman uygulama okuyacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra uygulamayı kapatıp uygulama üzerine tıklayıp uygulama bilgisine tıklayıp diğer izinlere basıyoruz ve ekranda gördüğünüz gibi izinleri veriyoruz. Ondan sonra ayarlara girip otomatik döndürmeyi açıp tabletimizi dik bir konuma getirdikten sonra otomatik döndürmeyi kapatıyoruz. Ondan sonra uygulamayı açıp oyunumuza giriyoruz. Oyuna girdikten sonra eğitim sahasına girip oyun içi ayarlarımızı size şimdi göstereceğim. Oyun açıldıktan sonra yukarıdaki baloncuğa tıklayıp ayarlar kısmına giriyoruz. Ben size şimdi şekil kendi yaptığım ayarları göstereceğim. Gördüğünüz gibi ayarları siz bu şekilde yaparsınız. Ekstra olarak R tuşuna bastıktan sonra ayarlar setting'e bastığınızda ikinci kutucuğu seçmeniz gerekiyor.
Bu sağa solu çevirebilmeniz için önemli. Ve en önemlisi L tuşu hareket ettiriyor. Sağa sola koşmanız için. Ve M iki tuşu jiroskop için en önemlisi budur. F P S'e tıklayıp sağ taraftaki kutucuğu tıklayıp OK demeniz gerekiyor. Confirm demeniz gerekiyor. Sonra cihazdan M iki tuşuna bastığınızda jiroskop aktif hale geliyor. Eğer ki makro yapmak istiyorsanız otur kalk seri bir şekilde ben ayarlamışım. X basıp en aşağıdaki makro kutucuğuna tıklayıp sağdaki kutucuğu tıklamanız yeterli oluyor. Bu işlemi iki defa yapmanız gerekiyor. Şekildeki gördüğünüz gibi otomatikman kendine oturup kalkıyor. Herkese iyi oyunlar.